Merhaba, ben Nazlı Şenay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere New York Üniversitesi Grossman Tıp Fakültesinden Sophie Balzora'dan, mide doktorundan ve Mount Sinai Üniversitesi Ugo Iraku'dan kafein hakkında bilinen 13 doğru bilinen yanlış anlatacağım. 1. Kafein kötüdür. Yanlış. Kafeinin kötü olduğu söylenen çoğu şey yanlıştır. Kötü olması için tüketilmesi gereken miktar 8 bardağın üzerindedir. Bazı çalışmalara göre 3 bardak kafein inme inmesine önlemekte iyidir. Nadir durumlarda kafein kesimi önerilebilir. 2. Kafein uykunun gerisini alması için kullanılır. Uykunun doğal yollarla almak dışında hiçbir şey yerini alamaz. Kafein enerji dolu hissetmemizi sağlar ancak enerji vermez. Kafeinle uykuyu bir süre engellemek de ileride uyku sağlığını bozan bir şeydir. 3. Kafeinsiz kahve kafein içermez. Kafeinsiz kahvedeki kafein oranı %3 civarındadır. 4. Kafein içmek büyümeyi yavaşlatır. Yanlış. Büyümek çocuklukta olan bir şeydir. Ve yetişkin bir insan için de 8 bardak ve üzeri kahve ancak zararlıdır. 5. Sodadaki kafein kahvedeki kafeinden çok daha azdır. Ürünün etiketine bakmak lazım bu konuda. Bir de içilen miktara göre değişir. 6. Kafein bedeni temizler. Yanlış. Bedeninizin sağlıklı olması için temiz beslenmek gerekir. Bedeni temizlemek için en iyi şey sudur. 7. Kafein susuz bırakır. Kafein 300 mg kafein idrar üretimini artırır ama bu miktar idrar üretimi fazla değildir. 8. Kafein bağımlılık yapar. Kafeine fiziksel bağımlılık tıbbi anlamda bağımlılık denilecek seviyede değildir. Bir hafta kahve içilmediği zaman yine kahvesiz hayata dönülebilir. 9. Günde bir bardaktan fazla kahve kötüdür. Günde 400 mg ve fazla kahve tüketiliyorsa bu güvenli kabul edilir. Bardağın büyüklüğü ve kahvenin yapılış şekli de önemlidir. Hamile olanlar, mide ve kalp sorunları olanlar için bu oran değişebilir. 10. Geceleri kafein alırsanız uyuyamazsınız. Bu insandan insana değişir. Kafeinin vücutta nasıl tüketildiğine göre. Bu da genetikle ilgilidir. Bir kafein molekülü vücutta 5 saat kalır. 5 saat sonra vücutta yarıya iner. Ancak uzun süre tüketildiğinde uykuyu ertelemek için uyku sağlığını bozar.
Kafein kalp ritmini bozar. Bu konuda da fazla araştırma yapılmıştır. Aşırı kahve tüketimi olmadığı sürece böyle bir bozukluğa sebep olmaz. Kalp atışında hızlanmaya ve tansiyonda yükselmeye sebep olur. Ancak bunlar kısa süredir. Düzenli kafein tüketenlerde de bu etki bir süre sonra yok olur. Çay kahveden sağlıklıdır. Bu her zaman doğru olmayabilir. Eğer çayın içinde şeker varsa bu içeceğin hala sağlıklı olduğunu söyleyemeyiz. Kahve de çay kadar sağlıklı bir şeydir. Kahve hakkında daha çok bilimsel araştırma yapılmıştır. O yüzden kahvenin yararlarından daha çok bahsedebiliriz. Kahvenizi pişirme şekliniz fark etmez. Kafein miktarı çeşitli şeylere bağlıdır. Biri kahvenin pişirilme şekli, ikincisi pişirilen kahvenin miktarı, diğeri suyun sıcaklığı gibi şeyler.